Kuma 31. Bölüm 8. Fragmanı. Bir sessizlikle başlıyor ama bu sessizlik, kelimelerden çok daha güçlü konuşuyor. Kamera Emre'nin yüzünde donuyor birkaç saniye ve biz onun gözlerinde o fırtınayı net görüyoruz. Kırılmış, yorgun ama hala kararında kararlı bir adam var karşımızda. Emre artık geri dönüşü olmayan bir yola girmiş gibi görünüyor. Sadece adımları değil, nefesi bile hesaplı. Yüzünde ne bir pişmanlık, ne de umut var, sadece netlik. Bu netlik, belki de bir ilişkinin sona erdiği o ince çizgiyi temsil ediyor. Aybüke ise bambaşka bir dünyada. O göz göze geliş, o titreyen dudaklar. Sanki içinde fırtınalar kopuyor ama dışarıya sadece kırık bir sessizlik olarak yansıyor. Emre'yi kaybetmek istemiyor belli ki ama gururu, geçmişte yaşananlar ve çözülemeyen o düğüm gibi meseleler onu da tutuyor yerinde. Bu sahnede bir detay dikkat çekiyor. Aybüke'nin gözleri dolu ama ağlamıyor. Çünkü o artık güçlü kalmaya çalışıyor. İçinden geçen "dur" demek belki ama dili susmuş. Ve o suskunluk bazen bir çığlıktan daha acıtır insanı. Derken sahne değişiyor. Zuhal Hanım ekrana geliyor. Gözlerinde bir anne acısı. Bir tarafı çocuklar mutlu olsun diyor, diğer tarafı bu evde düzen bozulmasın. O kararsızlık, o endişe ekrandan dışarı taşıyor resmen. Bir flashback sahnesi olabilir fragmanın bu kısmında. Emre'nin çocukluğu mu? Yoksa Aybüke ile ilk tanıştıkları zaman mı? Birkaç saniyelik bir görüntü geliyor ama o görüntü bile izleyicinin yüreğine dokunuyor. Çünkü geçmişten gelen hesaplar, bugün alınan kararlarda hep gizli olur. Sonra bir telefon sesi. Sadece bir çalma sesi bile o gerilimi artırıyor. Emre telefonu eline alıyor ama hemen cevaplamıyor. Derin bir nefes alıyor önce. Belki de o telefonda geçmiş var, belki bir sır ya da beklenmedik bir teklif. O esnada Aybüke mutfağa giriyor. Bir bardak su alıyor ama içmiyor. Elinde sadece tutuyor ve düşünceli.